Enflasyon oranı memur maaşı zammı derken milyonlarca emeklinin beklediği gün geldi. Emekliye verilen altı aylık enflasyon dahil zam oranı yüzde yirmi beş olarak açıklandı. Peki bakalım bu oran sokakta nasıl karşılık buldu?
dokuz on milyon olan bir ev kirasını ben yedi buçuk milyon maaş alacağım. Bunun doğal gazım var, suyum var, ceranım var, telefon faturalarım var. Ben emekliyim, ben oğlumun büfesinde yardımcı oluyorum. Oğlan bana bir yüz lira, elli lira veriyorsa veriyor, vermiyorsa hiç vermiyor. Ben e, senelerce aynı gömleği giyiyorum, aynı pantolonu giyiyorum. Giyemiyorum. İstediğim bir tane terliği alamıyorum.
Çok bile verdi. İnsanlar, insanlar artık biliyorsunuz çok yiyorlar, çok içiyorlar ama şükür eden yok, teşekkür eden yok. Allah sonumuzu hayır etsin. Hiçbir şey kalmamış. Her şey madde. Biliyorsunuz yani şey, emekli ver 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 de nereye kadar? Biraz da insanlar devlete faydalı olsun. Çalışan yok. Bak ben de tekstilciyim. Benim yanımda Suriyeliler olmasa Türk çalışmıyor. Kendi çocuklarımızdan pay biçelim ya. Çalışmıyorlar.
Bakkal manav ne diyor? Peynir fiyatı ne? Yılbaşı ile yıl sonu arasındaki farkın gerçekten yüzde yirmi beş olsa iyi. Hatta eğer fiyatlar sabitlenirse ben emekliyim, emekliye zam bile vermez. Marka üretmediğimiz müddetçe bu ülke olarak, ihracat yapmadığımız müddetçe bu işlere daha çok uğraşırız.
Asgari ücrete iyileştirme yaptı. Ee, öbür memurlara daha güzel bir zam yaptı. Emekli yüzde yirmi beş beklemiyordu ama inşallah Tayyip Erdoğan biraz daha bize dokunmasını isteriz yani. Devlet de ne verirse razı gelmek zorundayız yani. Yapacak bir şey yok.
Zaten ben alıyorum dört milyon yüz lira para alıyorum eşimden. üç milyar kira veriyor. bir milyar kalıyor. bir milyarda ne edeyim? Zengin zengin oldu da fakir de yerin altına battı.
Bizimkinden artmamış. Yüzde on yedi diyor. Hiç de memnun değilim. Çünkü ev kiraları yüksek. Ev sahibi çık dedi. Çıkacağım, ondan aşağı ev yok. Aldığım yedi milyondan ev kirası mı vereceğim, ev mi geçindireceğim?
Gelirimiz düştü. Bak bir yerde oturamıyoruz. Burada oturuyoruz, sadece hava alıyoruz. Çay içemiyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Fakirleştik, yoksullaştık.
Çoğunu alsınlar geriye. Ne bu ya? Emekliye bu kadar paraya. Olur mu? Yakışır mı bu kadar ya?